Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın Ankara ve İzmir yarışlarının tahminini beraber vereceğiz. Bugün arkadaşlara verdiğimiz oyunlar e, kafada sekiz numara Gülpembe gelse altılı vardı. Bir de akşam köyünde de on numaralı Mehmet Kaya'nın bindiği e, Rock diye bir at vardı. İsimleri daha hafıza kafa kafa karışıyor. Looking Rock, Lucky Rock vardı arkadaşlar. Gelseydi oyun olacaktı. İyi olacaktı. İkisini de bulmuş olacaktı. İkisi de beşte kaldı oyunların. Ee, Lady Experience'ın yaptığını ben anlayamadım zaten. Niye atı böyle e, on numarayı bozmak için onu da anlamış değilim. Kime koştu, kimin için koştu? Atı mı deniyorlar? At kaçtı. on numarayı parçaladı. Oyunda yok. Velhasıl kelam arkadaşlar iki oyunda beşte kaldı. Kafadaki Gülpembe hiç hmm, Halil Ketme'yle iyi binebilirdi. Tabi beceremiyor tabi. Artık okey'e dönüyorlar. Bitmiş okey'e dönüyor diyor ya, artık onun gibi bir şey olmuşlar. Gelecek atı getiremiyor işte. Biz de beşte bırakıyor arkadaşlar. Yarın Ankara e, altıncı koşudan itibaren başlayacak. Ben Havana diyeceğim. altı numaralı Havana. altıncı koşuda altı numaralı Havana Saadettin Boyraz'da. Özbelgelerin bir atı. Ee, ön planda tutuyorum. Rakibini sadece iki numara söyleyeceğim. Geçeceğim arkadaşlar burayı. İkinci ayakta ise yedinci koşu yani. sekiz numara Smile Rose ön tarafta arkadaşlar. Bu da bir karakeçlerin bir atı. Ee, <clears throat> bu da bir karakeçlerin derken son ayaktakinden bahsediyorum. Son ayaktakine denk geliyor, onun için söyledim. Ee, Mehmet Salih Çelik ve Müslüm Çelik kombinasyonundan büyük ihtimalle Smile Rose e, oyunu alabilir. E, rakibini de iki numaralı Çukurovalı olarak görüyorum arkadaşlar. Bu piste gideceğine inanıyorum. Zaten kum pistte de gidiyor at. Çim pistte kayboldu. E, Smile Rose'un rakibi iki numara olarak görünüyor arkadaşlar. sekizinci koşu üçüncü ayakta ise ben Yakutiye diyeceğim. Gökhan Arslan'ın bindiği Yakutiye yarın ters bir koşu koşabilir. Ancak mantıklı bakıldığı zaman dört numaralı Baba Dağınoğlu zaten geleceği zaman Samet Erkuş biniyor.
Toto'ya gireceği zaman, yarışlara ortak olacağı zaman ee, bu atın üstüne atlıyor arkadaşlar. Onun için dört numaralı Baba Doğan'ın oğlu ikinci at olarak veriyorum. Devamlı yazdığımız beyaz adam bir türlü e, yarış istediğimiz yarışları yapmıyor. Toto'da gezilip duruyor ama bir türlü aynayı geçemedi arkadaşlar. Ama yarın için geçme şansı var. sekiz numaralı beyaz adam bir dört sekiz olarak burayı düşündüm arkadaşlar. Burayı bu şekilde geçiriyorum. Geçiyorum. dokuzuncu koşu dördüncü ayakta ise temiz kan diyeceğim arkadaşlar. Temiz kan. Ee, temiz kanın yarın gelme şansı yüksek arkadaşlar. Akın Sözen iyi idare edebilirse, yanlış yerde değil de biraz daha erken yürütebilirse yarışı ortak olur. Rakibinin ise üç numaralı Sanay olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burayı da bu şekilde geçiyorum. onuncu koşu beşinci ayak üç numaralı Speedy Force diyeceğim. Burada geçenlerde hatırlarsanız ee, Uğur Bey'e bindi. Şimdi Mehmet Salih Çelik biniyor Uğur Bey'e. Ee, o gün o gün diyeyim, Hişman'ı getirmemek için Kadir Tokaçoğlu elinden geleni yaptı. Hişman da bu bugün Speedy Force'a üstüne biniyor. Bence Speedy Force iddialı olacak. Rakibinin de büyük ihtimalle Demir Kurt olacağını düşünüyorum. Buraya da üç iki olarak oynanabilir arkadaşlar. Son ayakta yine altı numaralı Medusa var. Ee, ben yine tek önereceğim. Ee, Karakeçilerin bir atı. Geçen gün ilk altılı vardı. Dün değil bir önceki gün yanlış hatırlamıyorum. Ya da dündü. Dündü. Pardon arkadaşlar. Dündü. Ee, ilk altının dördüncü ayağında e, bir numaralı ismini hatırlamıyorum da Uğur Temur'un bindiği start ikiden çıkan four start olması gereken yarışı e, devam ettirdiler. Atın startı açılmadı. Geç açıldı biraz. Adım iki üç saniye ama o da çok önemli arkadaşlar. Zaten at da içeri yattı. Yatmasaydı Kocakaya gelme şansı yoktu. Yarış üç bir bitti yanlış hatırlamıyorsam. üç bir, dört bir böyle bir şey bitti. Yarışı kaybetti ekürüsü. Ahırın ekürüsü diyeyim. Uğur Temur bindi o zaman da. Yine Uğur Temur. Hatta yani sahipleri memnun herhalde Arap atlarından. Onun için de bir şey diyemiyorum. altı numara zaten o itibariyle de ön planda görünüyor. Evet, ön, ön planda görünüyor.
Evet, ön planda görünüyor. Pardon arkadaşlar. Yarın için tek öğreniyorum arkadaşlar. Arkadaşım bir video bulabilir miyim diye mesaj atmıştı. Biz de e, şeyimizi gönderdik. Ercan Yücel. Ercan Yücel kardeşimiz mesaj attı şimdi. Son ayakta altı dedik, geçtik arkadaşlar. İzmir yarışının dördüncü koşudan itibaren tahminini verelim. Ee, ben burada altı numaralı Sakena diyeceğim arkadaşlar. Furkan Karakurt'un bindiği Sakena ben de önde arkadaşlar. Ee, çünkü son yarışında arkadaşlar sonuncu takip etti. Darkin'in geldiği yarışta. Yani çok enteresan bir at bindi Furkan kardeşim. Ama bu sefer o hatayı yapmayacaktır. Ee, neden öyle bir şeyler yaptı onu da anlamış değilim. Ee, Sakena yarın altı numara Sakena ön planda olacak bende arkadaşlar. Ben bir de o yarışta e, anlam veremediğim yine Forte Serap'ın yine Rolanti Tempo'da niye kaçtığını merak etmiştim. beş, beş numaralı Forte Serap'ın niye o kadar enteresan bir yarış yaptığını merak ettim. Bu yarış o yarışa benziyor arkadaşlar. Yine bir ters bir at getirebilirler burada. Ancak ben yine altı ile beş olarak kullanacağım burayı. Ee, çok enteresan bir at gelebilir yine. Yine şey gibi, Darkin gibi meydandan, meydandan çıkmamış ama bu yarışa ihtiyacı olan bir at gibi bir at getirebilirler. Ee, öyle bir at da tarayıp bulmak lazım. Şu anda benim çıkardığım beş ile altı var arkadaşlar. Onları vereceğim. Ee, burayı bu şekilde geçeceğim. Koşunun birinci ayağı zaten. İkinci ayakta ise hatırlarsınız burayı Tile demiştim. dokuz numaraydı ikinci ayakta. O gün gelseydi yine biz altılıyı buluyorduk. Son anda burunla yarış kaybetti arkadaşlar. Aldığı yarışı kaybetti. Ama yarın için ben kazanabilir diyorum. Retire yine. Yine ön planda çıkacak. Son yarışına bakanlar görecek, ön plana atılacak ama işte o zaman lazımdı bize bu at. Ki oyunu paraya çevirelim. E şimdi yarın dört beş lirayla çıkar bu at. Herkes de bu oyunu oyunu yazar. Ama burada yazılmıyor, yazmayacakları bir at var arkadaşlar. Oyuncuların dinlemiyor, dinlemeyen arkadaşların yazmayacakları bir at var. Ben bu atın yarın bu grupta baş edebileceğini düşünüyorum. Ve son yarışında da bir üst grupta ben buna şans tanıdım.
Ee, ben bu atın Muammer Bey'in sekiz numaralı Muammer Bey'in enteresan bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. sekiz numaralı Muammer Bey'den yarın için farklı bir koşu koşabilir arkadaşlar. Muammer Bey yarışı taklaya getirebilir. sekiz numaralı Muammer Bey. Çünkü son yarışının aksiyonlarını biliyorum. Bir önceki de aksiyonlarını biliyorum. Onun için ben sekiz numaralı Muammer Bey yedi gün aradan sonra yine bu yarışa kaydını aldırması beni işkillendiriyor. Hatta bir arzu olsa, arzu olsa zaten kayıt yaptırmazlar yedi gün sonra. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben burayı beş sekiz olarak geçtim. Maiden bir yarış var. üç yaşlı Arapların üçüncü koşu İngilizlerin üçüncü ayağı. İkinci altılıyı veriyorum zaten arkadaşlar. altıncı koşu üçüncü ayak olarak geçiyor. Ben sekiz numaralı İpek Soylu'nun Nevzat Avcı ile ön planda tutuyorum arkadaşlar. Ee, ikinci atımda dokuz numaralı Kerem Bek. Kerem Berk'e dikkat edin. İlker Soyad Bey'in ilk yarışına sakın kesinlikle aldanmayın arkadaşlar. Atalayların bir atı. O gün istenileni vermedi. Ama bu sefer farklı bir şey olabilir. Bir at çalıştırıcı arkadaşım mesaj atmış arkadaşlar. Velhasıl kelam arkadaşlar. Bu dokuz numara Kerem Bek'e dikkat. Yarışın içinde olacak. Ee, ilk yarışı sıfır. Sakın totosuna bakarak yazmamazlık yazmayın. Yapmayın. Buraya sekiz dokuz on olarak ben size öneriyorum arkadaşlar. Benim Burak kardeşimin bindiği dördüncü ayakta bir numara Feriş Yourself'in. Ee, ben yarın bu kilolara mecbur kaldığı için biliyor kardeşim. Onun için açıklıyorum. Ben yine önde tutacağım bu atı. Ee, bana daha mantıklı geliyor. altmış bir kilo olmasına rağmen handikap on altı H iki arkadaşlar, altmış milyarlık bir yarış. Bu yarışı bence bir numara alır. Ee, bizim de yüzümüzü güldürür arkadaşlar. Bir numara zaten iyi at. Ee, Burak kardeşimin de iyi at bindiğini biliyorum ama biraz cesaretli bilmesi lazım. Sürekli uyarıyorum. Ancak cesaretli. Bir numara Fair Yourself ben de önde arkadaşlar. Bir sonraki ayağa geçiyorum. Beşinci koşuya. Yine bir maydan bir yarış. Yine enteresan bir atla başlayacağım. altı numara Nikoş. altı numara Nikoş birinci atım.
iki numaralı Bal Sezen Sena ikinci atım. dokuz numaralı Serin Dalga üçüncü atım. on numaralı Silent River dördüncü atım. üç numaralı Kızım Zeynep beşinci atım arkadaşlar. Burayı da bu şekilde geçiyorum. Son ayak on yedi numaralı Haber Yolcusu. Eserin yanında bu atı yazmıştım ben arkadaşlar. Ee, numarası on iki idi. altmış beş yetmiş lira ganyanı vardı. Millet bana tuhaf tuhaf bakmıştı arkadaşlar. Bak inanın diyorum, haber yolcusunu oyununuza yazın, on yedi numara haber yolcusunu deyip bir at daha yazacağım yanına. Dördüncü kez binen, bu ata dördüncü kez binen Sinan Özen'in yarın kıyasetle iddialı olabileceğini düşünüyorum. beş on yedi olarak burayı öneriyorum arkadaşlar. Benim yorumlarım bu kadar. Herkese bol şanslar. İnşallah hayırlı olur. Beni çok iz-, beğenip beğenmemesi sorun değil arkadaşlar. İsteyen beğensin, isteyen beğenmesin. Beğenmeyen zaten seyretmez arkadaşlar. Çok da önemli değil benim için. Kale almıyorum zaten. Yani beğeni butonuna da bassanız. Ben burada üç lira, iki lira, bir lira, üç lira kazanacağım diye zaten bu yorumu yapmıyorum ben. Benim için çok önemli değil. Zaten beni WhatsApp'taki arkadaşlar biliyor kaç paralık oyunlar oynadığımı. Ee, herkes de bilir. Yani beni üç lira, beş lira yani beğen, beğen hiç önemli değil. Hiç de umurumda değil arkadaşlar. Herkes kendi keyfine baksın. Beğenmeyen zaten izlemez. Ben beğenmedim adamı. Hemen diyorum ki bilgisayarda tak bir daha gösterme. Bitti. İlgilenmiyorum butonuna basarsınız. Bir daha bu adamlar buraya çıkmaz zaten. Kardeşim benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Para isterse sizi bulur. Fazla da hırs yapmayın bu oyunda. Onu da söyleyeyim. Hırs yaparsanız ayakkabısız eve gidersiniz. Onu da söylüyorum arkadaşlar. Sakın sakın ha ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Bunun freni yok. Ben otuz beş senedir oynuyorum. Bu frenle gitmediğiniz zaman frenleri boşa alırsınız. Balatalar yanar. Sonra kafayı kazımaya başlarsınız. Kafa yanar. Uğraşmayın fazla. Bırakın oluruna gitsin. Fazla yüklenmeyin oyuna. Balataları yaktığınız zaman dışarıda kağıt toplarsınız. Biliyorum çünkü yapanları. Onun için ayarlı gidin kardeşlerim benim.
Ayarlı gidin, hizalı gidin. Yüklenmeyin. on lira, on beş lira. Baktınız işin içinden çıkılacakmış gibi pozisyon yok. beş liraya da bulsunuz, on liraya da bulsunuz. Parası yeter ki istesin. Fazla yüklenmeyin. Parası olan bu oyunu oynar arkadaşlar. Yani ufak oyunlar oynayabilirsiniz hobi olarak ama ufak oyunlardan çok bir şey de umutlanmayın böyle. Baba geçtim birinci aya, ikinci aya. Baba tamamdır bu iş, kapalı üç ata falan. yirmi at koşuyor, on dokuzunu yazmış arkadaş. Kapalı değil arkadaşlar. O aradan tık geliyor. Anladın mı? Bu oyunun e, şakası yok. Bu oyuna da fazla dalga geçmeye de gerek yok. Dalga geçtiğin zaman bitti. Ya bir liraya da oyun bulan var, iki liraya da arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bu oyunun sermayesi yok. İlla ben evin harçlığını getireceğim, oraya basacağım derseniz evdeki de perişan olur. Siz de perişan olursunuz. Hiç gerek yok yani. Zaten dışarıda şu anda millet milleti kemirmeye çalışıyor. Onun için biraz ayarlı gitmekte fayda var. Kimsenin gazına da gelmeyin. Oyunda her oyunu da oynamayın arkadaşlar. Oynanacak oyun var, oynanmayacak oyun var. Ona göre oyun oynayın. Her yere saldırmayın. Yani benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir şeyler izah edebildiysek e, ne mutlu. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ailenizle beraber olun. Kolay gelsin.